Bugün, göksel habercileriniz, ışık ve tutkudan oluşan bir koreografi ile, iki ruhun bir güzellik ve sihir gösterisinde buluşup iç içe geçeceği sevgi dolu bir dansı duyurarak kendilerini önünüzde açığa çıkarıyorlar. Koruyucu melekleriniz aşk kaderinizin iplerini dikiyor ve romantik gidişatınızı tamamen değiştirecek bir karşılaşmaya doğru sizi nazikçe yönlendiriyor. Seninle buluşmak için uzak nehirleri, en dolambaçlı yolları aşan, seninkini tamamlayan özel biri, bir ruh var. Kalbi sizinkiyle uyumlu bir şekilde atan ve göğsünde yanan bir aşkın alevi yoğun bir şekilde titreşen bu özel insan, zamanın kıvrımlarında duygu ve hislerini ifade etmek için can atıyor. Bu özel kişinin sizin kalbinizle mükemmel uyum içinde olan bir kalbi var. Uzakta da olsa, her gün sessizce inen gizli bir aşkı taşıyan bu kişi, gökyüzünde kayan bir yıldız gibi süzülen bu özel kişi, duygularının derinliğini itiraf etmeye bir adım uzaktadır. Bu kişinin sana duyduğu sevgi, cennet bahçesinde açan nadide ve narin bir çiçek gibidir. Bu özel kişi, aşk konusunda sizinle aynı hayalleri görüyor. İki ruhun, her anın bir suç ortaklığı ve şefkat senfonisiyle işaretleneceği büyülü bir yolculukta bir araya gelecek hayalleri. Melekler, ilahi bilgelikleriyle, bu aşk rüyasını somut bir gerçekliğe dönüştürmek için yıldızları hizalıyor ve göksel enerjiyi hareket ettiriyorlar. Bu özel kişi size bir adım daha yaklaşıyor, kalbinizin en derin gizemlerini ortaya çıkarıyor ve bu açıklama ruhunuzu aşktaki tüm karanlık ve belirsizliklerden aydınlatacak. Koruyucu melekleriniz bu kişiyi, kaderin zaten işaretlediği, kalplerinin açılacağı ve ruhlarının sevgi ve suç ortaklığının melek dansında birleşeceği bir toplantıya yönlendiriyor. O özel kişi, melekler tarafından sizinle buluşmaya hazırlanırken, onlar da gizlice bu değerli anın her detayını yeniden düşünürler. Karşınızdayken yapacağı her kelimeyi ve yapacağı her hareketi hayal ediyor. Bu buluşmayı, her ikinizin de kalbinde uyum içinde yankılanmaya hazır, mükemmel bir senfoninin tek bir notası olarak hayal ediyor. Her gün beslediği saf sevginin yansıması olan acil bir özlemi, o büyülü an karşınıza çıkana kadar sizinle paylaşılan bir geleceğin beklentisini hisseder. Bu bekleyiş sırasında kalplerinizin, göksel krallığın büyülü ve kutsal bağlarıyla birleşen iki tutkulu ruhun buluşması olan değerli bir sevgiyi almak için aydınlanacağını unutmayın.
Bu özel kişi size doğru attığı her adımın provasını dikkatle yapıyor ve hissedilen her duygu, sizi kutsal bir adanmışlık ve teslimiyet sunusu aracılığıyla birleştirecek olan ilahi sevginin bir ifadesidir. Kalbiniz bu rom buluşmasını beklerken, meleklerinizin yanınızda olduğunu, size sevgi ve korumayla eşlik ettiğini bilin. Ve o an geldiğinde ve gözleriniz buluştuğunda, karşılıklı bir tanıma ışıltısı olacak ve gerçek aşkla, zamanın başlangıcından beri sizi bulması kaderinde olan aşkla karşı karşıya olduğunuzu bileceksiniz. Koruyucu melekleriniz kulağınıza teselli edici sözler fısıldıyor. Size sevginin melek alemindeki en güçlü güç olduğunu ve ruhları birleştirme ve kaderleri dönüştürme yeteneğine sahip olduğunu hatırlatıyor. Ve bu karşılaşma ve vahiy anında, hayatınız büyük bir sevgi ve tutku dalgasıyla dolup taşacak, her hücreniz yenilenmiş enerji ve tarif edilemez mutlulukla dolacak. Bu özel insan her zaman seni hayal ediyor. Sevgi ve bağlılık yolunda hayatı boyunca senin arkadaşlığını özlüyor. Melekler, iki kaderli ruh bir araya geldiğinde, her ikisinin de hayatlarını yoğun ve güçlü bir şekilde dönüştüren ilahi bir bağın hemen oluştuğunu bildirirler. Kalbinizi koruyucu meleklerinizin ışığına ayarlayın, çünkü aşk yolculuğunuzun daha güzel ve yüce bir aşamasına girmeye bir adım uzaktasınız. Sizi karşılamaya gelen bu sevgi o kadar saf ve yoğun ki hayatınızı yoğun bir ışık ve sonsuz mutlulukla dolduracak. Meleklerin sizin için büyük bir özen ve şefkatle hazırladığı bu ilahi hediyeyi almak için kalbinizi açın ve kendinizi bu aşkın büyüsüne kaptırın. Çünkü bu kutsal anda en güzel ve en yüce romantizmi yaşamak üzeresiniz. Deneyim, tamamlayıcı ruhunuzla karşılaşma, yaşam yolculuğunuzda yanınızda yürüyecek, sevginin ve etrafınızda tatlı bir şekilde kendini gösteren göksel krallığın rehberliğinde yürüyecek ebedi yoldaşınız. Bu ilahi karşılaşmanın manyetik enerjisinin getirdiği, yaşamınızda ortaya çıkan sihri hissedin. Çünkü sonsuz ve sarsılmaz bir bağlantının vaadi burada yatmaktadır. Melekler size sevginin en güçlü güç olduğunu ve bu gücün yaraları iyileştirebileceğini, yaşamları değiştirebileceğini ve ruhlarınızı sonsuza kadar birleştirebileceğini hatırlatır. Meleklerinize ve bu sevgi dolu bağlantıya inanıyorsanız, yorumlara alıyorum yazın ve tüm arzularınızla güçlü bir bağ oluşturun.